Kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım. Sağ ol sana da.
Sağ ol sağ ol. Ananı sikeyim, burayı soymuşlar.
Gelsin arkaya bir şey söyleyeceğim. Gelsene.
Çok arkaya gitme ya.
Hı hı. Buradayım buradayım. Hı.
Yeşil kart çıktı. Görme. Ben bu işlerden, hadi hayırlısı.
Bir dahakine.
<laughs>
Oh.
Allah. Bilmiyorum, bakacağım. İkinci aşama ne bakalım ya abi. Ya değişmesin bir şeyler. Ben gerçekten G T A'nın hiçbir scriptini bilmiyorum abi. Yalan değil bu arada. Bu script'i ilk defa gördüm mesela. Mesela ben bu script'i hiç bilmiyorum. Bilmiyorum bu işlerden, hadi hayırlısı.
Bir dahakine.
<laughs>
Oh.
Allah. Bilmiyorum, bakacağım. İkinci aşama ne bakalım ya abi. Ya değişmesin bir şeyler. Ben gerçekten G T A'nın hiçbir scriptini bilmiyorum abi. Yalan değil bu arada. Bu script'i ilk defa gördüm mesela. Mesela ben bu script'i hiç bilmiyorum.
Görmediler galiba.
Aa dur dur dur. Motor kapa, motor kapa.
Dur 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 dur.
Tamam paket. Güzel. Çek bir yere.
Ee, bu para kaç dakikaydı şeyi?
on beşti galiba, on beş.
Tamam, on beş dakika bir yerde bekleyelim.
Bakarız ona ya.
Tamam.
Ha, ben de Erşan Kuneri.
Oo Erşan abim.
Kes ulan, kaydet.
Kaydediyorum abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi. Gülüyor ya bir de. <laughs> Kes ulan.
Yapalım, tamam mı?
Evet.
Bu topladığımız şeylerle ticaret malzemesi yapsak, yarın ticaret gemisine çıksak yüz bin dolar.
Onu ben diyecektim biliyor musun?
Ama lisans almamız gerekecek. Doğru mu?
elli bin. Evet.
elli bin oraya vereceğiz. Bizde şu an kaç para var? yirmi dört bin. Ananı sikim, gene matematik battı. Tamam neyse, siktir et, boş çalışmaya devam.
Tamam. Ben okeyim abi ona.
Devam abi.
Sıfır kilometre yeni anasını satarım. Mahallede kızlara anasını satarım. Sağ çek sol çek anasını satarım.
Bu ne Allah aşkına?
Gözlüğümü takar anasını satarım.
Şarkı orijinal değil ki telif yiyek.
Ver anam ben anasını satarım. Aman her yeri anasını satarım.
Senin. Ananı. Aa, nasıl ya? Bu hayatta bir sikimle doğru gitsin. Bir sikimle doğru gitsin ya. Anam.
İyi, daha arabayı modifiye bile edemedik.
Anasını sikeyim böyle marketin. Amına kodumu markete.
Ne oldu lan?
Evet o bu para ne lan? Boşuna mı ben? Lan Niko bas lan geri.
Tanıyor musun lan sen beni?
Bas lan geri.
Ha? Çıkar lan maskeni.
Amına koyayım ilk soygunumada Niko gelmez ya. Bu nedir ya bu?
Çıkar lan maskeni.
Çıkartmam lan, işine bak serseri.
Serseri.
Evet.
Ha. Sen diyorsun ki ilk market soygunumda bir içimden geçsinler benim.
Ne oldu?
<laughs>
Yok yok, şaka şaka, gül diye gül diye bebişim.
Yok.
En tatlı en sevdiğim sensin.
Raptor'un öndeki rembarıyla güldüreceğim ben seni.
Şu, şu, şu yakışıklılığa bakar mısın ya?
Raptor mu? Ananı sikeyim ya.
Şu, şu dudağa bak bak.
Kafamı vururum bak bu cama. Ya sen işin yok mu?
Bunu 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 kırdık zaten ya.
Kardeşim. İşin yok mu?
Tamam abi. Sen kimle konuşuyorsun telefonda? Bir şey kullanayım mı abi şunu, merak ettim ya.
Enik tarafı. Argümanlar da silindi değil mi bizim?
İmkan F. İmkan F. Nerf'tü zaten bize ya. <laughs> Bize nerf'tü zaten.
Ee nasıl gidiyor arkadaşlar?
Bit göndermiş. Abi iyi eğlenceler.
Silahta mermi yok amına koyayım.
Yarın iş var, kolay gelsin demiş.
Neyse.
Abi görüşürüz. Teşekkürler desteğin için.
Bunlar ne ya?
Ne olmuş ya burada? Allah Allah. Neyse salla hadi.
Hadi gidelim.
Aa cidden geldi. Aa! Aa! Git gözünü seveyim git Niko. İndi.